Alabama, dünyanın en ünlü sihirbazının gösterisi bugün başlıyor.
Ee, e, bir dakika, havucum bitti de. Affedersin. Ne kadar güzel bir bıyık. Ben burada yaşıyorum. Burası benim evim. Hepsi bu. <laughs> Hey dostum, ben senin evinin kapısını kağıtla kapatıyor muyum ha? Söyle hadi. Bu ev bana ait özel bir mülk, anlaşıldı mı? Şimdi özür dile ve bir daha da beni rahatsız etme.
Aa, özür dilerim dostum. Ee, havuçlu pasta sever misin?
Ya hayır. Ee, e, havuçlu pasta mı dedin? Evet evet.
Ah.
Bayılırım.
Al bakalım.
Oh.
<laughs> Şimdi gördü gününü işte.
Bu hiç şüphesiz savaş anlamına geliyor.
Ve şimdi sizlerin gözünün önünde bu şapkadan, bu, bu şapkadan, e, bu şapkadan canlı bir tavşan çıkaracağım. Evet. <laughs> E, şimdi bakın nasıl oluyor bir tavşan. Evet. Göreceksiniz. Bir tavşan. <laughs>
Ben kimim?
Sen.
Evet, ben. Ha, ha. Beni tekrar görmeyi beklemiyordun galiba. Yanılıyor muyum? Ha.
Lütfen gider misin? İstediğim tavşan sen değilsin. Bütün gösterimi mahvediyorsun.
Bak şimdi sevgili dostum, sana yardım edeceğim. Ee, yapmak istediğin herkesin gözünün önünde bu şapkadan, bu şapkadan canlı bir tavşan çıkarmaktı galiba, değil mi? Beni iyi izle. Bakalım olacak mı? Hı? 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 Hı?
Beni havuç kullanarak yakalamaya çalış.
Avuç. Bu çok iyi bir fikir. Sevimli tavşan, dışarı çık, burada bir avuç var. Hadi, hadi. Onu yakaladım.
Tam tersine. Ben seni yakaladım.
Sevgili bayanlar ve baylar, aranızdaki gençlerden birinin sıradaki gösterimde bana yardımcı olmasını istiyorum.
Ben size yardım etmekten mutluluk duyarım bayım.
Şimdi keskin bıçakları bu arkadaşımızın bulunduğu kovaya batıracağım. Korkacak bir şey yok. Merak etme, bıçakların hepsi plastik, tamam mı?
Hı hı. Çok acıyor. Oh, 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 çok acıyor. Oh, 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 kanıyor, kanıyor.
Ee, şimdi, şimdi daha çok acıyacak.
Oh, oh.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Gördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Gördüm. bir, iki, üç, dört. Gördüm. bir, gördüm. Çek kılıcını. Kozlarımızı paylaşmanın zamanı geldi. Kendini koru korkak. Tebrik ediyorum. Çok harika bir gösteri. Çok güzel. <laughs> Ama ben bu savaş anlamına geliyor demiştim değil mi? <laughs> Bu da benim silahım.
Hello, I feel well to be.